Ya. Bakamam, göremem, duyamam, işitemem, göremem, bakamam, işitemem, duyamam. Susamam, söylemem, diyemem, konuşamam, söyleyemem, susamam, konuşamam, diyemem. Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Ya. Kalamam, gidemem, duramam, dönemem, gidemem, kalamam, dönemem, duramam, alamam, veremem, tutamam, atamam, veremem, alamam, atamam, tutamam. Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Ekleyemem, çıkaramam, çarpamam, bölemem, çıkaramam, ekleyemem, bölemem, çarpamam. Yazamam, silemem, ölçemem, biçemem, silemem, yazamam, biçemem, ölçemem. Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Düşemem, kalkamam, koşamam, duramam, kalkamam, düşemem, duramam, koşamam, gülemem, ağlayamam, sevemem, sevilemem, ağlayamam, gülemem, sevilemem, sevemem. Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden? Negatifim neden? Yok mu çaresini bilen? Pozitif olmak varken negatifim neden?